Merhaba, Kimlik Bildirim Sistemi nasıl kurulur? Birlikte inceleyelim. Opsiyon menüsü altında bulunan polis listeleri, KBS listesine gelinerek KBS listesi başlığının solunda bulunan soru işaretine tıklanıldığında ElektraWeb yardım kılavuzu açılacaktır. Açılan ekran üzerinden bulunduğunuz bölge jandarma ise jandarma eklentisi, polis ise polis eklentisine tıklanılarak eklenti indirilebilir. İndirilen dosyaya sağ tıklanılarak dosya konumuna çıkartılır. Daha sonra Google Chrome üzerinden sağ üst köşede bulunan 3 noktaya tıklanır. Uzantılar üzerinden uzantıları yönet kısmına gelinerek açılan ekrandan geliştirici mod aktif hale getirilir. Hemen ardından paketlenmemiş öğe yükle eylemiyle indirilen dosya eklenti olarak tarayıcıya eklenilmektedir.